Evet kaptan geldik. Dur sen söyleme. Tam yol ileri. Koşuyu kazanan ismini atçılık tarihine yazdıracak sayın yarışseverler. Haylar, start hakemine girdiler. Start verildi ve 70. gazi koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler, orta kırvadan 10 numaralı kırboy koşunun meydanını aldı. baş başa oluyor. 3 gol kadar gerilerinde 8 numaralı Gardi en üst 5 numaralı Nedim Koşu'nun deri sarısında son 800 geçilirken 8 numaralı Gardi 1 buçuk boy kadar geride 5 numaralı Dinamit'i bunun da sağrısına 1 numaralı Paul Poynut'un geldiğini görüyorum. Son 600'e doğru gelinirken şimdi 3 Nedim Lidari'ni korumaya yapıyor. Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyorlar. Son 400'e girilirken Taylar Fist'e büyük bir mücadele mi? Soyuz geçiriyor. Kaç boyluk 1 numaralı Bol koruyor. Ve 1 numaralı Bol kazanıyor. 40. Gazi koşusunu bir numara